Tamam beyaz, sende bir şey yok. Sen gel bakalım.
Gençlerim Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Sen de
Şarkının sesini kız. Görevdeyim.
Memur gencim Allah'a emanet.
Sende bir şey yok.
La bir sürü artık
Sen gel bakalım.
Yeniyiz efendim, yeniyiz.
Yapma ya. Of. Taşakları falan da geliyor. Tamam.
Siz hepiniz galiba taş kazıyorsunuz ya.
Aha.
Ha biz de aşçıyız ya.
Evet.
Aşçı mısınız?
Maden işçisiyiz.
Aha.
Ali abi sen sen arabayı sür.
Maden işçisi, maden.
Ben çevirmeyi.
Tamam mı?
Gülüm süreyim de anahtar yok. Adamlar yanlış anlıyor.
A- abi onlar yanlış anlamaz abi, iznim var tamam mı?
Tamam açıyorum o zaman.
Sen arabayı çal.
Anahtar verebilirsin dostum.
Nasıl verecek onu bilmiyorum ki.
Anahtarı nasıl veriyoruz abi?
E, kasına bas, anahtarı ver yaz.
O kornaya basan kimse alacağım lastiğini. Devam sağda.
Bizden değil.
Anahtar diyor, anahtar yaz.
Olmadı abi.
Anahtarı ver, anahtarı ver.
Şey anahtar ver kırk kırk beş yaz.
Birleşik.
Anahtar ver.
Yok, ayak, ayak numarası yazması gerek yok.
kırk.